Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben önceden de Minecraft videoları çekmiştim ve çok izlenme aldı. Ben de devam etmeye karar verdim. Arkadaşlar böyle bayağı skinim var. Bunlardan hangisini seçeyim bir dahaki videoya? Onu, onu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size bir kod göstermek istiyorum izninizle. O kod Ender ejderhasını çağıracak. Yani düşünün yani koskocaman Ender ejderhası. Şimdi normal kolay yapalım şunu. Gelişmişten düz dünya. Başlangıç haritası değil. Tamam ya. Hmm, tamam. Böyle iyi. Hep beraber. Arkadaşlar bir de ekstra hem Ender ejderhasını çağıracağız. Hem de gideceğiz şey yapacağız. Ev yapacağız. Güzel bir ev yapacağız. Yani böyle kurt yapacağız. Köpek. Köpek koyacağız kendimize. Summon Ender. Arkadaşlar Ender. Buraya böyle atre Dragon. Dragon. Geliyor arkadaşlar, hazır mısınız? Geldi. Evet arkadaşlar, Ender ejderhası görüyorsunuz. Evet. Mükemmel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yerine arkadaşlar Nether'da olduğunuzu düşünün. Böyle Nether'da hani böyle bir yer yapar ya. Hani böyle ay Nether ne alaka? Ender ya şey ya onun adını unuttum. E, adını unuttum arkadaşlar. Şimdilik söyleyemeyeceğim ama hani böyle harbi bak bunun gibi bir yer yapıyor ya, böyle bekliyor. Aynı Nether'daki gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay, ay Nether diyorum. Aynı oradaki gibi. Onu bilmiyorum ama unuttum adını. Aynı oradaki gibi yer yapmış kendine. Hemen biz bunu öldürelim. Kill. Şöyle E yapalım. Ve yat aşağı. Şimdi buraya gidelim. Ve güzel bir ev yapalım kendimize. Size Ender ejderhası komodunu öğrettim zaten. Artık başka bir şey istemiyorum ben. Bu kod siz, bu kodu siz bilin. Bana o yeter. Evet, şimdi güzel bir ev yapmak için başlıyoruz. Yapışı altı bloktan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya bir blok daha ekleyeceğim.
Küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Kendimin yetirebileceği. Yakında Görkem gelecek arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle. Temmuz'un sonlarına doğru ama. O yüzden arkadaşlar onunla da Minecraft videosu çekeriz. Siz Görkem'le gelsin mi onu söyleyin bana. Bunu yorumlara yazarım. Ay bunu yorumlara yazın. Ona göre sizi ne Görkem'i de alacağım ya da almayacağım. Sizi dinleyeceğim yani. Asaf da gelecek. Asaf'la yüzde yüz çekerim yani artık. Çünkü Asaf'la video çektiğimde bayağı izlenme alıyor. Ve bayağı da abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Ve çok da seviyorsunuz galiba. Arkadaşlar Asaf'la videolarımız güzel oluyor. Ben de biliyorum. Çünkü tatlış oluyor yani, böyle güzel oluyor. Mesela şimdi ben böyle bir şey yapacağım. İzleyin. Böyle çok güzel bir mekanizma yapacağım birazdan. Ya da mekanizma yapmaya gerek yok zaten. Evin öylesine yapacağım. Çok şirin bir ev yapacağım zaten. Beni canavarlardan koruması için. Şu biraz, birazdan şu zorluk seviyesinin zor, ay normal yapalım ki canavarlar gelsin. Ben şimdi maden ineceğim falan diye normal kolay yaptım ama game mode'dan yapacağım için her şeyi kreatiften. O yüzden bunları kıralım. Hemen şirin bir evimizin tahtaları da tamam. Şimdi arkadaşlar kaliteli bir ev olması için gideceğim. Bunlardan kullanacağım. Ee, şimdi o zaman bunlardan yavaşça koyalım. Hop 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 hop. Tamam. Böyle buraya da koydum. Buraya da böyle koydum. Tamam, güzel. Böyle böyle böyle. Yok, böyle olacak. Tamamdır. Bu iş biraz uzun sürecek ama. Tamam, çok güzel. Şimdi e, böyle bir kat çekerim. Bir de artı böyle. Tamamdır. Şimdi bunu da böyle yaparım. Ve altındaki bloğu kırarım. Hop. Şimdi bunu yaparım. Ve burayı kapatırım. Böyle de yaparım. Şöyle bir dakika.
Bunları siliyorum arkadaşlar. Ay siliyorum ne alaka. Bunları kırıyorum ki güzel yer yap kaplasın böyle yer yerimiz çok güzel olsun böyle. Merdivenlerden çatı yapıyorum. Değişik bir çatı yani bu. Normal herkesin bildiği bir çatıdır herhalde. Çatı türüdür. Son olarak son katımızı çekeceğim. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Kıralım. Tamam. Bunları da böyle dizdik mi? İş tamam. Çok güzel bir çatı oldu farkındaysanız. Efsane. Hmm. Çok gözüme oturmadı şu orta ama. Buraya acaba şey mi yapsam? Ya da direkt şey yapayım ya. E, direkt öyle kapatayım. En iyisi bence o yani. Başka türlü olmaz çünkü. Başka türlü güzel yapamayız. Neyse arkadaşlar. Şimdi kapıyı yapalım. Hemen evin içini dizayn edelim. Ee, bu kapıdan olsun. Güzel oluyor çünkü. Böyle. Şimdi ne yapacağız başka? Şu blokları kırmayı unutmuşum arkadaşlar. Durun. Kırdım. Güzel bir çatı oldu. Evet şimdi bunları kaldıralım. Evin içini dizayn etmek kaldı. Bunu alıyoruz. Da ender sandık alacağım. Çünkü evin içine gelince bir insan falan, birisi falan bu modda gelirse gider benim normal sandığımdan çalmaya çalışır. O yüzden istemiyorum bunu. Bunun olmasını. Beyaz yatak, çalışma masası, fırın, ender sandık, büyü masası. Böyle çok güzel oldu bence. Böyle bir dizayn. Halı. Halı. Kırmızı ne olsun? Kırmızı beyaz. Türk bayrağı. Ya böyle olmadı dur. Yapabilseydim onu bayağı iyi olurdu ama yapamadım ya. Dur. Bir dakika ya da böyle olsun.
Direkt böyle olsun. Evet. Bu araya beyaz koyarım. Şu araya beyaz koyarım. Böyle iyi oldu bence. Yani. Tam uyumlu oldu bence. Evet, uyumlu oldu. Şimdi arkadaşlar. Böyle. Biraz yerleri ters oldu sanki. Böyle ender sandık buraya gelir. Fırın böyle. Fırın böyle gelir. Buraya da böyle. Ay, buraya da çalışma masası gelecek. Tamam, şimdi bunları atabiliriz. Evet, şimdi geriye kaldı en güzel şeyimiz de. Netherite setimiz. Bunu alıyoruz. Kılıç, yay ve ok. En iyisi. Ve ender sandığa yerleştireceğiz. Solunum alayım. Koruma bir. Koruma bir. Atılan cisim yumuşak. Kırılmazlık bir. Tamam, kırılmazlık bir. Evet, şunu ender sandığımıza koyalım bu seti. Okumuz da büyülenecek. Ama burada büyüleniyor mu ok? Evet, büyüleniyor. Güç bir. Kılıç. Keskinlik bir, keskinlik, keskinlik bir. Evet arkadaşlar, normalde büyü masası var. Yani büyü masasından bunlara şey basabiliriz. Ay, bunlara örsten şey basabiliriz ama örsümüz yok maalesef. Var, alabilirim ama yani zor olur. Büyüler falan alacağız çünkü. Ya da evimizde bir tane de örs bulunsun. Şöyle koyacağım. Evet, böyle güzel oluyor. Böyle altlı büyük kitapları falan arayacağız şimdi. O yüzden de kötü oluyor. Bir dakika. Keskinlik nerede? Geri tepme iki alacağım kendi kılıcım için. Kılıç. Geri tepme. Keskinlik bir, geri tekme. Geri tepme de aldı. Ve şöyle bakıyoruz. Keskinlik dört, keskinlik. Bu keskinlik dört, bu keskinlik beş. Keskinlik beş basıyoruz. Derhal. Evet, keskinlik beş oldu. Yaşasın. E şimdi bayağı güçlü oldu. Ateş koruması oluyor mu ya? Ateş koruması bu kılıcı olmuyordu.
Ateş korumasını arıyorum. Yani ateş yakan atılan cisim koruması var. Tamam tamam. Bu ateş koruması. Ateş korum ateş koruması dört var sadece. Evet, olmuyor o yüzden. Bunu bir okuma basmayı deneyeceğim. He, bu sadece sete basılıyor ya. Evet, bu sadece sete basılıyor arkadaşlar. Bakın. Bunu sadece setteki zırha basacağım. Çünkü zırh önemli. Bak, inşallah buna basılıyordur yani. Ne diyeyim. Aa, buna da basılmıyor. O zaman bir şey basılmıyordur herhalde. Ne diyeyim yani artık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, güzel bir Ender ejderhası komodunu gösterdik size. Ondan sonra bir de artı bir de kendimize küçük bir ev yaptık. Bir sonraki videoda nasıl oynayayım, ne yapayım, hangi kostümü giyeyim. Şu anda biliyorsunuz ki anime kostümünü giydim. Biliyorsunuz bak böyle pelerinli. Böyle animeyim şu anda. Diğer videoda ne olsun, ne takayım, ne giyeyim falan onları da bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler.